Sevgili izleyiciler, zatürre aşısının koronavirüsten koruduğu bilgisi toplum nezdinde doğrulanmış gibi duruyor. Zira yurdun çeşitli noktalarındaki eczanelerde aşıya yoğun talep var. Bundan kaynaklı zatürre aşısında randevu dönemine geçildi. Peki zatürre aşısı kimlere yapılır ve zatürre aşısı gerçekten koronadan korur mu? Bu soruların cevabını alacağız. Çok değerli bir konuğumuz var. Aile Hekimleri Sendika Başkanı Doktor Gürsel Özer. Sayın Özer, yayınımıza öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Zatürre aşısını sizinle birlikte konuşacağız ama az önce ekranlara getirdik. Aslında hiç görmek istemediğimiz görüntüler bunlar. Özellikle de tüm dünya olarak kritik bir süreçten geçiyoruz. Her fırsatta sağlık çalışanlarımızın nedenli önemli olduğunu ve onlara aslında çok daha fazla hassasiyet ve özen göstermek gerektiğini söylüyoruz ama maalesef bu görüntülerde yaşanıyor. Zatürre aşısından kaynaklanan bir şiddet olayının yansıdığını görüyoruz. Balıkesir'de meydana geliyor. Aşının olmadığı söyleniyor ve akabinde de maalesef işte az önce ekranlara getirdiğimiz o şiddet olayı yaşanıyor. Öncelikle bu konuya ilişkin neler söylemek istersiniz?
Şimdi aslında bu genel yaklaşımın ürünü. Sadece bu seferki yansıması zatürre aşısıydı. Genel yaklaşım dediğim şuydu. Özellikle pandemi döneminde biz bazı önlemler aldık. Triyaj uygulamaya başladık. Ve randevulu, mümkün olduğunca randevulu çalışmaya başladık. Ve bakanlık yetkililerimizden defalarca rica ettik. Gelin bunu açıklayın. Randevu sistemiyle biz hem kendimiz korunalım hem hastalarımız korunsun. Biz sadece hastalanan kişilere sağlık sunumunda bulunmuyoruz. Bizim gebelerimiz var, bizim bebeklerimiz var. Bizim 65 yaş üzeri bu konuda olduğu gibi hastalarımız var. Aşılamamız gerekiyor onları, korumamız gerekiyor. Randevu sistemiyle en azından sağlıklı kişileri korumamız gerektiğini defalarca ilettik. Bunun artık maalesef bu tür nahoş olaylardan sonra kabul görmesini bekliyorum. Bir de yansımanın en önemli nedeni de şu, maalesef etkin ve caydırıcı bir şiddet yasasını bekliyoruz ve uygulayıcılardan da, uygulayıcılar derken bu işin adli yönü var, adli personelden, bunun emniyet yönü var, kolluk kuvvetlerinden bu konunun üzerine ciddiyetle gidilmesini bekliyoruz.
Evet, şimdi tabii ki söz konusu zatürre aşısı olunca şunu da sormak isterim. Buradaki tabii ki kişinin öne sürdüğü neden şu, zatürre aşısı yok denmiş aile hekimliklerinde. Gerçekten böyle bir durum söz konusu mu? Neden özellikle soruyorum? Çünkü aslında koronavirüse karşı bir koruyuculuğu varmış gibi galiba toplumda algılandı ve çok uzun sürelerden beri yapılmasına rağmen özellikle bu sene, bu aylarda çok daha fazla talep oldu. Bu konuya ilişkin neler söylersiniz? Gerçekten talep yüksek mi? Aile hekimliklerinde bulunmuyor mu?
Şimdi öncelikle çok güzel bir yerden girdim.
Bakın koronavirüs. Sonunda virüs ekliyoruz bunu. Ama bu zatürre aşısı bakterilere karşı olan bir aşı. Ve bu koronavirüs pandemisi olmadan önce de aslında bizim yaptığımız bir aşıydı. Bir defa ikisini bir araya koyma kesinlikle yanlış ve bu algıyı bir şekilde bizim yok etmemiz lazım. İşin diğer boyutuna geldiğimizde, şimdi ben kendimden örnek vereyim. Benim 3900 civarında kayıtlı kişim var. Bunun 250 tanesi, yaklaşık 250 tanesi 65 yaşının üstünde. Şimdi biz bunlara aşı yapacağız. Peki ama bununla da kalmıyor. 65 yaşının altında olup işte şeker gibi, astım gibi ya da vücudun direncini baskılayan hastalıkların olduğu gruba da bu aşıyı yapmamız gerekiyor. Benim bu sayıdaki kişilerim de 620 kişi. Yani yaklaşık 1000 kişi sırf benim hitap etmem gereken bir kitle var. Şimdi bu aşı medyada yer aldıktan sonra insanlar bunu birdenbire yaptırma telaşına düştüler. Yaptırma telaşına düşünce de aile sağlığı merkezlerimizde inanılmaz bir yoğunluk başladı. Şimdi aşı Türkiye'de var ama lojistik sorunu elbette ki var. Neden var? Siz günde atıyorum 2-3 tane bu aşıyı yaparsanız sayı 15-20'lere 30'lara çıktı. O zaman bu aşılar aile sağlığı merkezlerine, il sağlık müdürlükleri tarafından geliyor. Lojistikte zaman zaman sıkıntılar oldu ama bunu da aşmanın tek yolu randevu vermekte hastalara. Bu insanlar bu aşıyı yaptıracaklar. Kimse aşı yok, gelmeyin, aşı bulamıyoruz denmiyor. Aşı var ama lojistik planlaması var. O yüzden biz de kendi aile sağlığı merkezimizde aşı için başvuranlara randevu veriyoruz veya zaten yaptırmayanlara da en sonunda biz bir tarama şeklinde yapacağız. Yapıp kendilerine de ulaşmayı düşünüyoruz.
Burada herhangi bir paniğe kapılmalarına gerek yok zannederim, öyle değil mi vatandaşların?
Şu anda kimse
Bir de şunun altını özellikle de çizmenizi rica edeceğim. Randevulu olarak ve öncelikle 65 yaş üzerine yapılıyor bu aile hekimliklerinde. Aynı zamanda siz de az önce söylediğiniz bir takım sistemik hastalıkları olanlara öncelik tanınıyor. Doğru değil mi?
doğrudur. Sadece onlara yapılıyor diyelim. Diğer popülasyona yapmaya gerek yok. Bir daha söylüyorum. Aşı var. Kimse paniğe kapılmasın. Aşının lojistiğiyle ilgili ve aile sağlığı merkezimizi ve o aşıya gelen insanları riskten korumak için, yoğunluk oluşturmamaları için kesinlikle randevu sistemiyle bunu yapıyoruz. Telaş yok, aşıyı yapacağız. Aşımız bizi zatürreden, bir bakteri enfeksiyonu olan zatürreden koruyacak.
Evet. Şimdi koronavirüsten korur mu? Bu da çok fazla konuşuluyor. Onu da size sormak istiyorum. Siz aslında konuşmamızın başında ifade ettiniz ama koronavirüs salgınından hemen sonra yaygınlaştı tabii ki bu zatürre aşısına olan talep. Dolayısıyla bu virüs açısından ne gibi avantajları sağlıyor da bu kadar gündeme geldi?
Bakın tabii ki şöyle avantaj sağlıyor. Koronavirüsün bildiğiniz gibi kendisi de akciğerlerde enfeksiyon yapıyor. Zatürre de bir akciğer enfeksiyonu. Bu enfeksiyon varken, yani koronavirüsün yaptığı enfeksiyon varken bir de üstüne bu pneumokok dediğimiz bakterilerle oluşan enfeksiyon gelirse elbette ki yoğun bakım oranı, ölüm oranı daha yükselecektir. Ama bunu kesinlikle, kesinlikle direkt bir algı olarak, direkt bir etki olarak görmeyelim. Evet, 65 yaşındaki insanlar pandemi geçince de zatürre aşısını yaptırsınlar. Yine insanlarımız bu sene soğuk algınlığı ya da grip aşısı gelecek. Henüz gelmedi. O aşılarda ben şunu da söyleyeyim. Orada da bir yılım olmasın. Bu aşıları biz yapmıyoruz. Aile sağlığı merkezleri yapmıyor. Bu aşılar eczanelerden temin ediyor. Geldikleri zaman o aşılarını da yaptırsınlar.
Grip aşılarını diyorsunuz değil mi?
Tabii ki, tabii ki grip aşılarını da yaptırsınlar diyorum. Ve her ikisinin de pandemiyle direkt alakasının olmadığını tekrar yineliyorum.
Evet, şimdi 65 yaş üzerine anladık. Bir takım sistemik hastalıkları olanlar, onlara da zorunlu olarak yapılıyor diyorsunuz bu süre zarfında. Ama işte bizler gibi ya da işte birçok çalışan da var, salgına rağmen işine gitmesi gereken ya da işte toplu araçları kullanması gereken kişiler. Onlar da tabii ki korunmak amaçlı yaptırmak istiyorlar. En azından bir olumsuzluğu bertaraf etmek istiyorlar bu aşıları yaptırarak. Onlar nasıl yaptırmalı? Çünkü şu da çok fazla soruluyor. İşte eczanelerden gidip bu aşı alınabilir ve aile hekimliklerinde yaptırılabilir. Bir kere bu yol doğru bir yol mudur? Yani orada da bir olumsuzluk yaşanır mı? İşte aile hekimine gittiğinde biz bu aşıyı yapmıyoruz cevabını aldıklarında tabii ki bu işte gördük az önceki şiddet olayları gibi benzer olaylarda yaşanıyor. Bu konuya ilişkin ne söylemek istersiniz vatandaşlarımıza? Onlar hangi yolu izlemeliler? Doğru olan yol nedir?
Şimdi bakın, bizim şu anda pandemiyle tanıştık değil mi? Bilim kurulu var. Bizim pandemi öncesinde de bilim kurulunun aslında muadili olan yine çok değerli hocalarımızdan oluşan bir aşı danışma grubu var. Ve bakanlığın aşı politikalarına onlar yön verirler. Ve onların yapmış olduğu, onların erişkin aşılamalarında önermeleri doğrultusunda biz hareket ediyoruz. Ve ben de bir hekim olarak onların önermelerini doğru buluyorum. O yaş grubunda özellikle kronik hastalığı olmayan insanların bu aşıyı yaptırmalarında çok gereklilik olduğunu düşünmüyorum. Zaten öyle olsa aşı danışma kurulu da, bilim kurulu da buna tepki verir diye düşünüyorum. Bu konuda otör ben değilim ama çok güvendiğim yerlerden alınan kararları ancak size sunabilirim. Ben insanlarımıza tekrar söylüyorum. İnanın bakın hiçbir şey, zatürre aşısı dahi şu çok basit şeyden daha iyi korumaz. Maske, mesafe, hijyen. Bizim Koronavirüsten korunmamız için ya da onun bir hastalık enfeksiyon yapıyorsa bile daha ölümcül seyretmemesi için yapacağımız en büyük koruyucu önlemler bunlar ve bunlar bizim elimizde. Ve ben tekrar şunu Sayın Sağlık Bakanlığı yetkililerimizden tekrar talep ediyorum. Lütfen buna gerek yok. Artık önümüz kış. Kış mevsiminde aile sağlığı merkezleri de dolacak. Hastanelerimiz yeterince Covid tedavisi yaptıkları için diğer işlerini yapamaz hale gelebilirler. Zaman zaman da biz bunu yaşadık. Burada bir yoğunluk oluşacak. Bu yoğunluğu önlemenin tek yolu, bunda neden inat edilir anlamakta güçlük çekiyorum. Buralarda randevu sistemini yerleştirmek, herkesin, hem hekimlerin hem hemşirelerimizin, tüm sağlık çalışanlarının ve halkımızın daha rahat hizmet almasını sağlamak. İnanın virüsten korumak için en etkili yöntemlerden birisi de bu olacaktır. Ben sizin vasıtanızla bu talebimizi tekrar yenilemiş olayım.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Özer yayınımıza katıldığınız için. Sizinle birlikte aslında bu söyleşiyle birlikte bir kez daha sağlık çalışanlarının maruz kaldığı bu şiddet olayını kınıyoruz. Bir daha olmamasını istiyoruz ama ifade ettiğiniz çok doğru bir şey var. Belki yasal çerçevede cezaların bir miktar daha artırılması gerekiyor. Bir daha bu görüntüleri izlememek ve yaşamamak için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sevgili izleyiciler, konuğum Aile Hekimleri Sendika Başkanı Doktor Gürsel Özer'di. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Zatürre aşısı son günlerde çok sıklıkla konuşuyor. Ayrıntılı olarak kimlerin yaptırması gerektiğini, nasıl yapıldığını bizlerle paylaştı. Devam ediyoruz.